Ne oluyor ayol orada? Grev var Kemal. Aa, Cemile'nin işçileri grev yapıyor ayol.
Hadi yürüyün be. Evden ne diye çıktık? Siz nereye takılıyorsunuz? Hadi.
Ha dur be Kemal. Bunu seyretmek zorundayım. Cemile işçilerine az para veriyor galiba.
Unuttu tabii eski günlerini.
Öyle olur işte.
Anne.
Cemile, şu hale bak. Kuru gürültü bunlar.
Ali sen sus.
Ne susayım ya? Kalk gidelim buradan.
Ne anlarsın?
Asıl sen ne anlarsın?
Benim size bir şey söylemem lazım. İdari heyeti benim karşı çıkmama rağmen grev yapan işçileri işten atacak. Onların yerine yeni işçiler alacaklar. Ya benim içim razı gelmiyor ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Tedbir alalım. Gene zor kullanabilirler. Geçen seferki gibi dağılmayalım.
Ne yapalım?
Barikat kuralım.
Arkadaşlar! Arkadaşlar beni dinleyin. Davul zurna, kesin hop! İş yerimiz, çalışma haklarımız ve onurumuzu korumak için direnmeye hazır olalım arkadaşlar. Barikat kuracağız. Hadi arkadaşlar. Hadi siz geçin yukarı yukarı. Masa sandalye ne bulursanız getirin arkadaşlar yürü. Evet evet. Siz de olursunuz arkadaşlar geçin. Evet içeri giremezsiniz arkadaşlar. Şuraya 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 getirin arkadaşlar. Şuraya tam tam önüne tam önüne. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Yardım edin arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Evet içeri giremezsinler arkadaşlar gelin. Şuraya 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 getirin arkadaşlar. Şuraya tam tam önüne tam önüne. Evet. Evet arkadaşlar.
İnanmıyorum ya. Gözleri dönmüş resmen.
Çıldırmış hepsi.
Yol ver, yol ver. Evet, şuraya, şuraya tam kapının önüne getir. Evet, evet. Getir arkadaşlar. Evet. Evet, siz de boş durmayın. Hadi arkadaşlar acele edin. Evet. Hadi arkadaşlar. Oraya koy. Evet. Üstüne koy arkadaşlar. Evet. Acele edin arkadaşlar. Acele edin. Acele edin. Evet, evet. İyice yerleştirin arkadaşlar. Düşmesin ama. Dikkat edin. Evet. Geliyorlar. Berin hadi buraya gel.
Hakan sen karışma.
Berin saçmalama ya şuraya. Kol kola girelim arkadaşlar. Hadi. Kol kola. Kol kola girin arkadaşlar. Evet, evet. Hadi. Kol kola arkadaşlar. Arabaya geç. Gidelim buradan.
Berrin!
Kana geç bana.
Kızım hadi. Kızım.
Hadi.
Hakan! Gel buraya kızım.
Berrin buraya. Buraya gel.
Hakan ben bu sendikanın avukatıyım.
Hadi gel.
Burada kalmam gerekiyor.
Başlatma sendikana geç buraya. Gel buraya.
Sen benim kolumu.
Ya gelin buraya, bir şey olacak şimdi. Hadi gel buraya Berrin. Hakan götür şunu. Tut buraya. Tamam tut, bir şey olacak şimdi.
Ya benim orada olmam lazım.
Hakan tut şunu.
Kapıdan çekilin. Yolu açın. Biz çalışmak istiyoruz. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkından başka bir gayemiz yok. Sizle bir alıp veremediğimiz de yok.
Eğer hakikaten böyle düşünüyorsanız o zaman yeriniz bizim yanımızdır. Gelin bize katılın.
Biz ekmek veren eli tükürmeyiz efendi.
Biz de emek veren ele tükürtmeyiz. Farkımız bu.
Bunlar laftan anlamıyor kardeşler. Dağıtalım şunları.
İzin vermeyin girmelerine! Gidelim arkadaşlar, gidelim. Hayır. Ya bin arabaya hadi. Geçin arabaya.
Ne oluyor burada ya?
Dışarıdan gelenle grevciler kavga ediyor oğlum.
Birine bir şey oldu galiba.
Ha?
Aç gözlerini Berrin ne olursun. Berrin yapma bunu bana lütfen. Berrin bunu bana yapma ne olursun. Berrin lütfen. Ablama ne oldu? Ne oldu ablama? Anne ablama ne oldu?
Göğsüne bir şey geldi, göğsüne bir şey geldi.
Bir şey var mı anne? Hadi hadi. Ya anne iyi mi? Baba ne yapacağız baba?
Çekil lan! Berrin! İyi misin? İyiyim. Çekil! Çekil! Çekil lan! Çekil! Çekil lan! Çekil! Mete! Mete! Gönderin, acil hemen bir S D gönderin. Anne tamam bıraksın.
Çabuk olun. Yaralı var, çabuk.
Yavaş, yavaş. Getir, getir.
Yürü abi, yürü, yürü. Doktor bey, biz kavgada arada kaldık. Taşlar, sopalar uçuşuyordu. Benim göğsüne ağır bir şey geldi doktor bey.
Tamam.
Bir anda nefesi kesildi.
Tamam.
Sonra bayıldı, yere düştü.
Biz müdahale edeceğiz.
Ama göğsüne çok ağır bir şey geldi.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Müdahale edeceğiz biz.
Nefes alamadı bir anda. Bayılıp yere düştü.
Tamam, tamam sakin olun. Sakin olun, tamam.
İçeri giremezsiniz, siz kalın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.